Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine çok sevilen içeriklerden biri olan aşk ilişki açılımıyla karşınıza geldim. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini şimdi sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Önce partner duygu durumunu, daha sonra sizin duygu durumunuza bakacağım. 15-30 Ocak arasına özel partner nasıl bir duygu durumda olacak? Sizler bunun karşılığında nasıl bir duygu durumda olacaksınız? Bunu yorumlamaya çalışacağım. Dilerim ki güzel şeyler çıkar bu açılımda sizler adına, ilişkiniz adına sevgili balıklar. Evliyseniz ya da hayatınızda biri varsa lütfen bu açılımı izleyip dinleyin. Çünkü bu açılım ilişkisi olanlara özel. Bunun da altını tekrar çizmiş olalım. Şimdi hazırsanız hemen partner duygu durumunu görmek için kartlarımı çekmeye başlıyorum efendim. Bakalım partneriniz 15-30 Ocak arasında nasıl bir duygu durumda olacakmış sevgili balıklar. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak, bilginiz olsun efendim. Şimdi güzel, yalnız biraz yamuk açtım <laughs> kartları, kusura bakmayın kamerada. Evet, şöyle bir düzeltelim. Şöyle başlamak istiyorum. Bir kere partnerinizin gözünde oldukça iyi bir yerdesiniz. Bunu size net olarak söyleyebilirim sevgili balık burçları. Yani onun için önemli biri olduğunuzu, sizi çok ciddiye aldığını, fikirlerinizi önemsediğini, hatta üzerinde bir otoriteniz olduğunu bile söyleyebilirim. Yani partner tarafından evliyseniz eşiniz, sevgiliniz, flörtünüz, artık hayatınızda ne pozisyondaysa partneriniz sizi önemsiyor, sizi önemli bir yere koymuş, fikirlerinizi, düşüncelerinizi ciddiye alıyor. Böyle bir partner var karşımızda. Bunu net olarak söyleyebilirim. Fakat bu süreçte biraz içine kapanık olabilir partneriniz. Yani 15-30 Ocak arasında böyle birkaç adım geri durabilir sizden. Bunu lütfen kişisel algılamayın. Çünkü hayatında belli başlı zorlanmalar yaşıyor gibi. Sizinle ilgisi olmayan zorlanmalardan bahsediyorum. İş hayatı olabilir, aile hayatı olabilir. Önünde bazı seçenekler var ve bir şeye karar vermeye çalışıyor gibi. Bu durum onu biraz böyle kendi içine kapatabilir. Yani benden uzaklaşıyor mu acaba? Benden niye böyle ilgisiz davranıyor ya da eskisi kadar benimle niye konuşmuyor gibi şeyler hissedebilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu kişisel algılamayın, kendinizi üzmeyin, kişiselleştirmeyin. Çünkü hayatında önemli kararlar vermek üzere partneriniz. İşiyle ilgili olabilir, dediğim gibi ailesel bir meselesi olabilir.
Bu sebeple size karşı böyle bir iki adım geride duracak olabilir. Fakat size olan duygusuyla ilgili bir durum değil bu. Tamamen kendi hayatındaki onu yoran, onu strese sokan durumlarla ilgili. Strese sokan diyorum çünkü biraz stresli bir dönemden geçiyor gibi. Karar vermesi gereken şeyler var. Tekrar ediyorum. Yine iş hayatıyla ilgili olabilir. Önünde aslında bazı seçenekler var ve hani o seçeneklerden birini seçmek zorunda gibi ve bununla ilgili de bir strese girmiş gibi görünüyor. Şimdi aynı zamanda bakın sizinle ilgili de yani eğer ki ona onun istediği ve beklediği şekilde yaklaşmazsanız, yani bu dönemde onun biraz üzerine giderseniz hüsrana uğrayabilir. Çünkü dediğim gibi sizi önemseyen, fikirlerinizi önemseyen, sizi önemli bir yere hayatında oturtan bir karakter var karşımızda ama sizden bazı beklentileri de var. Ona destek olmanız gibi ya da destek olmaktan <laughs> ziyade <clears throat> ona anlayışla yaklaşmanız gibi. Bunu yapmazsanız bu onda bazı hüsranlara sebep olabilir. Çünkü sizden beklediği şey kesinlikle anlayış gibi görünüyor. Size kendi problemlerini ne kadar anlatıyor bilemem ama anlatmıyor da olabilir. Çünkü biraz içine kapanık bir tip. Yine de sizden bir anlayış bekliyor. Onu anlamanızı bekliyor. O sebeple çok üzerine gitmemenizi dediğim gibi tavsiye ediyorum. Çünkü beklentisi bu yönde, sizden anlayış bekliyor olacak bu süreçte. Şu anda tabii ki bazı balıklar şunu diyordur içinden: ya o da hep anlayış bekliyor, hep mi anlayışlı olacağım? Partneriniz açıkçası biraz böyle zayıf karakter diyebilirim. Yani şurada gördüğüm hikayeden yola çıkarak. Yani çok böyle güçlü bir karakter yok karşımızda. Çabuk kırılan, çabuk incinen ya da çabuk vazgeçen bir karakter var. O sebeple evet biraz anlayışlı olmanız gerekecek gibi duruyor bu partnere karşı. Her daim anlayış bekliyor en azından. Haklıdır, haksızdır o anlayışı beklemekte genel anlamda söylüyorum. Bilemem, ilişki tabii ki sizin ilişkiniz ama özellikle 15-30 Ocak arasında sizden anlayış bekleyecek. Gerçekten önemli bir yerdesiniz onun için ve bu ilişki uzun zaman, en azından onun tarafından baktığımızda uzun zamanda devam eder gibi duruyor. Hani böyle bir ayrılma planı veya bu ilişkiyi bitirme planı gibi bir planı yok şu anda, olmasın da inşallah diyorum ve hemen sizin duygu durumunuzu bu durum karşısında Sizin ya da ne yapmanız gerektiğini diyelim anlatan kartlarımızı çekelim sevgili balıklar. Bakalım partner bu durumdayken siz ne hissedeceksiniz ya da ne yapmanız gerekiyor? Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bakın burası çok önemli. Lütfen burayı dinleyin. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var arkadaşlar. Çiftler arasındaki uyumu arttırmak adına partneriniz daha böyle sizin üzerinize düşsün, sizi daha çok düşünsün diye uyguladığımız bir çalışma. Hatta böyle ayrılıklarda bile karşı tarafta duygu varsa size adım atsın diye uyguladığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla değil, kesinlikle böyle düşünülmesin. Tamamen bir meditasyon çalışması ve yaptığımız çalışmalardan da %90 çok güzel dönüşler alıyoruz. Aldığım dönüşleri Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Girerseniz öne çıkanlardan o geri dönüşleri de okuyabilirsiniz. Ben de bu çalışmayla ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz diyerek hemen sizin de kartlarınızı açalım bakalım. Şimdi evet, siz biraz karışıksınız. Yani siz biraz karışacaksınız. Yüksek ihtimalle bakın. Evet. Partnerin bu geri çekilme hali, bu içine kapanma hali sizde direkt doğru yolda mıyım? Acaba bu kişiyle ilerlemeli miyim? Bu sürekli böyle mi olacak gibi düşüncelere sevk edecek gibi duruyor. Ama bakın onun duygularını size anlattım. Elbette ki bu %100 nokta atışı olmak zorunda değil. Çünkü biz burada kişisel bir bakım yapmıyoruz. Bu genel bir açılım ve ben genel enerjiyi burada değerlendiriyorum. Elbette ki her zaman kişisel açılımı öneriyorum ama yaptıramayanlar için yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da mutlaka takip edin. Yani burada söylediğim her şey sizin hayatınızda %100 olmak zorunda değil. Çünkü dediğim gibi ben genel enerjiyi burada değerlendiriyorum. Bu hatırlatmayı yapalım. Şimdi dediğim gibi partnerin neden size karşı böyle yaklaşacağını, neden içine kapanacağını size anlattım. Fakat siz yine de kendi içinizde bir boşluğa düşeceksiniz. Kendi içinizde bazı şeyleri sorgulayacaksınız. Kendi içinizde bir doğru yolda mıyım gibi düşüncelere maalesef ki kapılacaksınız gibi görünüyor. Hatta bu durum oldukça sizi zorlayacak. İlişkiye belli ki önem veriyorsunuz. Belli ki çok kafaya takıyorsunuz. Ondan bazı adımlar bekleyeceksiniz. Ondan bazı güzellikler, jestler bekleyeceksiniz. Bunu alamadığınız takdirde de elbette ki işte alamadığınız için ya da Böyle kendi içinizde ayrışmalara, yani doğru yolda mıyım ayrışmasına gireceksiniz gibi görünüyor. Tekrar ediyorum, partnerin bu geri çekilme halini kişisel bence algılamayın. Ama tabii ki herkesin ilişkisi başka, herkesin yaşadığı şey başka, herkesin hissettiği şey başka. Dolayısıyla o geri çekilmeyi kişisel algılamanız da belki de mümkün olabilir bazı noktalarda. Ama bu durum size iyi hissettirmeyecek, bazı sorgulamalara gireceksiniz gibi duruyor. Son olarak bakın, ilişkiniz üzerinde ciddi bir negatif enerji olduğunu da size söylemek isterim. Ne demek istiyorum? Ya bu ilişki çok göze geliyor, ya çok nazara geliyor, ya sizin ya da partnerin ailesinden biri ya da çevresinden biri bu ilişkiyi onaylamıyor ve bu ilişki üzerinde bazı oyunlar oynuyor. Yani negatif anlamda ciddi manada enerjisi düşük bir ilişki yaşıyorsunuz. Onu söyleyebilirim ve bu durumu en çok siz hissediyorsunuz. Yani bu durum en çok sizi etkiliyor. Sizin bazı şeyleri sorgulamanızı, partnerini sürekli sorgulamanıza sebep oluyor diyebilirim. Umarım toparlarsınız. Umarım bu kötü negatif enerjilerden bir an önce arınırsınız. Çünkü partner sizi gerçekten seviyor, sizi gerçekten önemsiyor. Ama yansıtmayla alakalı bu süreçte biraz problemler yaşayacak gibi duruyor. İşte o yansıtamadığı şeyler de sizin içinizde bazı şeyleri yeniden yeniden sorgulamanıza sebep olacak gibi duruyor. Ama bunun nedeninin, bunun kökeninin hakikaten negatif enerji olduğunu, nazar olduğunu, göz olduğunu, hatta belki bunun bir tık üzeri bile olabilecek şeyler olduğunu da lütfen unutmayın. Kendi enerjinizi ve partnerinizin enerjisini temiz tutmaya çalışın sevgili balıklar. Dilerim Ocak sonrası çok daha iyi enerjilerde olursunuz. Çok daha güzel bir yolda birlikte ilerlersiniz efendim. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Ve hatta belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sürçülisan ettiysem efendim affınıza sığınıyorum ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.